Kadınlarımız bilindiği üzere toplumun temel direğidir.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla görüntülü bir basın açıklaması yaptı. Palandöken, kadınlarımız toplumun temel direğidir. Dolayısıyla güçlü bir ailenin kurulmasında, güçlü bir aile yapısının oluşmasında kadının önemi çok büyüktür ifadelerini kullandı. Üyelerin yaklaşık %20'sini kadınların oluşturduğunu aktaran Palandöken şunları kaydetti.
Hele hele çalışan kadınlarımız hem ekonominin hem de girişimciliğin önündeki engeller aşıldığı zaman gerçekten de ülkemize başarılı hizmetlerin getirilmesinde öncülük yapıyorlar. Dolayısıyla güçlü bir ailenin kurulmasında, güçlü bir aile yapısının oluşmasında kadının önemi çok, çok da önemli. Bu bakımdan Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu'nun yaklaşık %20 üyesi, yani 425 bin üstünde kadın üyeye sahip, Türkiye'nin en güçlü kadın örgütlerine sahip kamu niteliğinde bir meslek kuruluşu. Dolayısıyla kadınlarımızın sayısının artması, çeşitlendirilmesi, iş kollarındaki gelişmenin, aile bireylerinin işletmelerinin temel direği olarak görülmesinin zaten kadınlarımıza sadece bir 8 Mart günü değil, tüm yaşam boyunca kadınlarımızın değerini ve kadınlarımızın yaptıkları işteki başarılarıyla övünecek ve onlarla birlikte yeni girişimcilik ruhu kazanacak gençlerimize ilham kaynağı olacak.